Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Badlion'da ban nasıl açtırılır onu göstereceğim. İki, bugün ayın iki bin on altı yedi iki iki bin on altı yani Şubat'ın yedisi ve benim banımı açtırdım. Çok mutluyum. Ya öyle internetten kodlarla modlarla da değil. Dürüst olacaksınız beyler. Şimdi göstereyim. Normalde şuradan bir odaya falan girmeye çalıştığınızda büyük ihtimal bir şeyler yazacaktır. Nerede? <laughs> Ben bir L S C attım da o gözüküyor. Böyle yazılar çıkacaktır. Beyaz beyaz. Hasan'la da çağrıyı kapattım. Yazılar çıkacaktır beyaz beyaz. İşte. Ondan sonra ne yapacaksınız? Şuraya slash register register şu nokta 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 yazdığım yere siz e-mailinizi, gmailinizi, bir şeyinizi girin artık. Ondan sonra yapacağınız tek işlem şuradan bir şeyler yazacaktır. Dedikten sonra yeşil yeşil. Bundan sonra evet beyler, dediğim gibi yeşil yeşil bir şeyler yazacaktır. Şu anda gördüğünüz gibi masa üstündeyiz. Bandicam'le masa üstüne geçtim. Ondan sonra bu benim itirazım, gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevirmiştim. Dedim bu benim arkadaşımdaydı eskiden. Beyler böyle dür-, dürüst olun. Bakın G G Hack'ten de banlanmıştım. Adam direkt un, un banı yazdı. Teşekkürler anında. Dedim yedi Şubat. Dürüst olduğun için teşekkürler dedi. Ona da teşekkürler. Şimdi o daha demin oyunda yazdığınız e-mail var ya, ona gireceksiniz. Şimdi bir tek size şurayı göstereyim. Zaten e-mailini görmüyorsunuz. Bir tek buraları görüyorsunuz. Önemli bir şey yok. Burada Badlion'un size gelen kutusunda veya gereksiz de bir şey olacaktır. Ben Outlook'a girdim. Şu kaydolmadıysanız üsttekine tıklıyorsunuz, şu linke. Ben tıklamadım ha. Tamam. Oraya tıklıyorsunuz. Confirm password falan diyor. O password'u girdikten sonra şurada şey olacaktır. Login'in. Login'le login'in yazan yere istediğiniz şeyi yazın. Ay istediğiniz şeyi diyorum lan. Saçmaladım. Hesap, o giriş yaptığınız hesabın ismini ismini bir de o linke tıklamıştık ya buradaki. O şeye gireceksiniz. Orada yazdığınız, onayladığınız şifreye gireceksiniz ve size tekrardan hoş geldiniz isminizi yazacaktır. Ondan sonra ne yapacaksınız? Girdiğiniz gibi şurada itiraz kısmı var. Burada itiraz kısmı var, görüyorsunuz.
Buradan bu benim bay açıldı yazmış hatta. Şu benimki. Arena P P'den banlanmışım hatta. Şurada size yeni bilmem temiz bilmem ne olacak. Oraya gireceksiniz. Üstte bir şey olacak. Hatta dur, yapabilir miyim ki? Yani yapamam büyük ihtimal. İşte yeni bir şey olacak. Yeniden açın. Yeni ve temiz S S diye. Öyle bir şey olacak. Ona girdikten sonra aşağıda da chat kısmı olacak. Oraya şimdi onu açtıktan sonra Translate'e gireceksiniz. Google Translate çeviriye. Türkçeden İngilizceye çevir diyeceksiniz. Ve buraya dürüst olun. Mesela arkadaşım arkadaşımdaydı. Böyle biraz şey yapın. O hile kullanmış. Açmış falan olmuyor. Kullanmış. Ama kullanmış, özür dilerim. Bir daha kullanmayacak. Ben de kullan kullanmayacağım. Affedin. Aff, affederseniz affederseniz sev, sevinirim. Şöyle bir tane de gülücük koyarsınız. Bunu kopyalayın şimdi. Böyle kopyalayın. Orada kutucuk var ya, şu sizde şu an şurada olması lazım. Ona C T R L V ile yapıştırın. Ve sonuna da ben de komiklik olsun diye hatta çağrıda şu Hasan'a gönderdim. Şu ben Google kullandım çünkü Türk'üm diye bir şey ekledim. Onu da isterseniz ekleyin. Ondan sonra gönderin. Zaten birkaç hafta ya yani bana anında şey yaptılar. Şuna tekrardan girersek. Anında unban gönderdiler. Şu bak, temiz dediği yerde burası yani. Siz Türkçe çevirirseniz böyle görürsünüz. Sağ klik. Türkçe diline çevir. Buraya mesela bunu yapıştırın. Bitti. Cevap ekle deyip ekliyorsunuz. Size zaten şu botlar falan anında unban verir diye düşünüyorum. Ama dürüst olun beyler. Yalandan şeyler yazmamaya çalışın. Burada da senin itiraz dürüst olduğun için teşekkür ederim yazmış.
Böyle şey dürüst olarak hesabınızın banını açtırabilirsiniz. Evet beyler, bir öğretici videoda video ile beraberdik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Ya ihtiyacınız ay işinize yaradıysa like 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 atıp paylaşıp bir de abone olmayı unutmayın.